Onlar aramızda.
Bismillah.
Görmeseniz de, fark etmeseniz de onlar aramızda. Onlar istemediğiniz, korktuğunuz veya beğenmediğiniz işlerin tam ortasında. Onlar duymadığınız, bilmediğiniz, görmediğiniz hikayelerin kahramanları.
Ateş var! Ateş!
Onlar meşakkatli hayatlarıyla bize ilham olan insanlar. Onlar helal kazancın peşinde bir ömür adayanlar.
Anlaşıldı. Atatürk Bulvarı üzerinden şüpheli paket ihbarı alıyoruz.
49-82 merkez, takip edin, tamam. Hemen geçiyorum şubeden. Görevimiz çok tehlikelidir. Ama kutsal bir mesleği ifa ediyoruz. Ölüm her an ensemizde, yakınımızda. Riskin farkındayız. Hata lüksümüz yok. Zira ilk hatamız son hatamız olabilir. Allah şehadet nasip ederek emanetini teslim alır inşallah. Ben bomba uzmanı, polis memuru Yunus Emre Arıkan. 2009 yılında İstanbul'da polis memuru olarak göreve başladım. Evliyim, iki çocuğum var. Şu anda Bilecik Emniyet Müdürlüğü'nde bomba uzmanı olarak görev yapıyorum. 2009 yılında mesleğe başladığımda ilk devriye ekiplerde başladım. Birçok olayı gördüm, birçok adli vakaya gittik, gördük ve bir zaman sonra artık branşlı olmam gerektiğini düşündüm.
Bir gün İstanbul Esenler'de çalışırken resmi ekiplerde bir bankanın önünde bir şüpheli paket anonsu geldi. Biz oranın mıntıka ekibi olarak gidip orada çevre güvenliği aldık. Çevre güvenliğini alıp bomba uzmanı beklemeye başladık. Bomba uzmanı geldi yarım saat sonra hazırlıklarını yaptı ve koruyucu elbisesini giyip sanki bir bakkala yürür gibi, markete yürür gibi o paketin başına gitti. Kendi uzmanlığınca etkisiz hale getirdi ve dönüp tekrar geri geldi. Bomba çıkmadı ama onun o rahat gidişi bir merak yarattı bende. Ben de bomba uzmanı olabilir miyim, nasıl olurum diye bir fikir oluşturdu. Bu şekilde bombaya giriş serüvenim başlamış oldu. Mesleğimin 4. yılındayken 2012 yılında bir akşam göreve geldiğimde bomba uzmanlığı için form doldurmam gerektiği bilgisi geldi. Ben de formu doldurdum ve şartlarımın uyduğunu gördüm. Kabul edildim. Tabii bu yetmiyor. Birçok sınavdan, birçok testten geçmemiz gerekiyor. İlk önce yazılı sınavı geçtik. Devamında mülakat yapıldı. Bomba uzmanlarının olduğu bir heyet mülakat yaptı. Oraya geçtik. Devamında da psikologların yaptığı bir psikoteknik sınavına girdik ve oradan da başarılı olup 2013 yılında kursa başladım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. O Çetin abi.
Günaydınlar Yunus Emre.
Günaydın, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Nasılsın, iyisin?
İyiyim. Sen nasılsın?
Şükür abi bizdeyiz ya. Buyur otur abi.
Kardeş şubemiz bizim. Olay yeri inceleme.
Evet abi. Aynen, biz her zaman birlikte omuz omuza görev yapmaya hazırız.
Bomba imha. Evet. İnşallah.
Nasıl gidiyor abi, iyisin?
İyiyim şükür.
Başladın görevine.
Geldik, başladık bakalım bugün.
Bugün ben de abi aynen geldim.
Nasibimizde ne var?
Abi bugün işte bu cihazda şarj edeceğim bataryaları.
Tamam.
Ondan sonra bir iki tane elektronik devre var, onlara bakacağım bir. Yine bir el alışkanlığı, ellerim bir unutmasın.
Tamam.
Ortağımı bir arayayım bakayım, müsaitse onunla birlikte bir gidelim, dışarıda çalışma yapalım robotla falan.
Tamam.
O şekilde bugün göreve geldik bakalım. Tabii onun haricinde yine biliyorsun iş çıkması durumunda hemen gideceğiz inşallah. 3 ay süren kurs süresince bomba yapımını öğrendik. Kurs içerisinde de tabii birçok sınava tabi tutuluyorsunuz. Yani öğrendiğiniz derslerle ilgili oradaki hocalar size ne öğrenmişseniz bize göster mahiyetinde. Bize teste tabi tutuyor. Tabii 3 ay bittikten sonra bomba uzmanı olarak göreve başlıyorsunuz ama yine bombaya müdahale etmek için yeterli değilsiniz. Çünkü tecrübeli abinin yanında pişmeniz gerekiyor. Ben de İstanbul'da kurstan sonra İstanbul'a tekrar döndüm ve İstanbul Bomba Şube'de görevime başladım. Burada da tecrübeli şeflerimin yanında en az 6 ay çalıştıktan sonra, onların yardımcısı gibi çalıştıktan sonra ben de artık bomba uzmanı olup ilk paketime müdahaleye gittim.
Tabii ülkemiz birçok savaş gördü zamanında. Kurtuluş Savaşı. Ben Erzurum'da mesela görev yaptım. Erzurum'da 93 Harbi yaşanmış. Orada da yine birçok mühimmatla denk geldik. Bu eski savaşlardan kalan mühimmatlara da yine bizler müdahalemizi yapıyoruz, imhamızı gerçekleştiriyoruz. Mesleğimi layıkıyla yaptığımı düşünüyorum. Dediğim gibi yaklaşık 12 yıldır bomba uzmanıyım, 16 yıldır da polis memuruyum. Bu 12 yılda tabii birçok olay yaşadık. Acı olaylar, tatlı olaylar, komik olaylar başımızdan geçti. Ve bizim dönemimizde, özellikle bizim bu 12 yıl içerisinde ülkemizde birçok kötü menfi olaylar atlattık. Biliyorsunuz Hendek Barkatı operasyonları oldu özellikle. İstanbul'da işte araç bomba saldırıları yoğun şekilde olmuştu o dönem. Biz o dönemde çok şükür görevimizi en iyi şekilde yapıp hayatta kalmayı başardık ve bugünlere geldik. İlk olayıma gittiğimde şefimin yanındayken bir gün bana dedi ki artık bu pakete sen gitmelisin dedi. Ve benim tahminim şefim herhalde onun o paketin boş olduğundan emindi ve bana hazırlan sen gideceksin dedi. Tabii beni bir heyecan kapladı. Yani ilk kez gerçek bir olaya gideceğim. Tamam biz kurstayken birçok bombaya gittik ama sonuçta eğitim kapsülünün koyulduğu paket olduğu için rahatça gidebildik. Ama ilk olayıma giderken acaba bomba mıdır? Acaba şimdi ne yapmalıyım? Bana bir şey olacak mı? Gibi bir tedirginlik oldu. Veya üstesinden gelebilecek miyim? İlla bu bombadır işte patlayacak bir şey olacak değil de üstesinden gelebilecek miyim gibi bir tedirginlik oldu. Çok şükür üstesinden geldik. O sırada dönüp geldiğimde de şefim bana söyledi. Tamam dedi, sen artık bomba uzmanı oldun. Çünkü beni takip etmiş, hareketlerimi izlemiş. Sen artık bomba uzmanı oldun. Bundan sonra seninle sırayla gideceğiz olaylara dedi.
4914 merkez 4982.
49-82 merkez dinliyorum.
Anlaşıldı. Atatürk Bulvarı üzerinden şüpheli paket ihbarı alıyoruz. İvedi bölgeye geçin.
49-82 merkez takip ettim. Şubeden çıkış yapıyorum. Başkanım şüpheli paket anonsu var bir tane.
Anlaşıldı. Hayırlı görevler.
Sağ ol. Elhamdülillah inançlı bir insanım ben. Her sabah işe gelirken okuduğum dualar vardır. Tabii işe giderken de ayrı dualarımızı okuyoruz. İstanbul'daki görevim süresince birçok olaya gittiğim oldu. Bunlar içerisinde mesela anlatabileceğim Zeytinburnu'nda bir paket vardı. İlçe Müdürlüğü önünde bırakılmış. Çevre güvenliği alınmıştı. Gittik, hazırlığımızı yaptık, elbisemizi giyindik ve pakete gittik. Bizim halk arasında fünye diye tabir edilen patlayıcımızı bıraktık. Geri döndüm. Tabii onu patlatıp çantayı açmamız gerekiyor. İçinde ne olduğunu görmemiz gerekiyor. Orada Ben arkamı dönüp tekrar yerime ulaştığımda, güvenli alana ulaştığımda arkadaşlar beni uyardılar. Paketin başına bir kedi gelmiş mesela. Kedi muhtemelen bir yiyecek bıraktığımı düşünüp kedi o paketin başına gelmiş. Bu sefer tekrar paketin başına dönüp kediyi kovalamak için uğraştım. Orada ana habere düştük. İşte bomba imha uzmanı kedi diye. O şekilde bir olayımız vardı. Evet, şimdi bomba ihbarı gelmişti. Oraya ivedi bir şekilde geçiyoruz şu anda. Hemen geçmeliyiz çünkü neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Nasıl, ne tür bomba olduğunu bilmiyoruz. Zaman ayarlı olabilir. Uzaktan komutalı olabilir. Bu bir tuzaklı olabilir. Şu anda bir an önce olayını varmamız lazım. Bombacılar olmasaydı eğer hayat dururdu bence. Çünkü düşünsenize, bir AVM önünde, bir ibadethane önünde bir bomba var. Bir kaos çıkacaktı, bir yerde patlama olacaktı ve hayatın normal akışı duracaktı. İnsanlar her şeyden korkacaktı. Yani bir çöp kutusunun yanına geçerken bile artık korkacaklardı. Ama bizim varlığımızla ve anlık olaya hazır oluşumuzla bir ihbar geldiğinde hemen gidip o olayı çözüyoruz ve hayatın normal akışına döndürüyoruz. Şu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Bazen işe giderken böyle kendimizce türküler, şarkılar söyleyebiliyoruz. Tam bilmiyorum ki devamını.
49-14 merkez 49-82.
<laughs> Bu kadar. <laughs> Benim aldığım nakarat oydu. Neydi devamı? Benim bir ne var? Unuttum vallahi devamını ya. Sadece o kısmı söyleyebildik yani. Gerini söylemeyiz. Bomba giderken tabii ki bir heyecan, ufak bir endişe, korku olabiliyor. Zaten bu korku da bizi tedbir almaya sevk ediyor. Varınca öncelikle çevre emniyetini güzel bir şekilde almamız gerekecek. Devamında da gerekli teçhizatlarımızı kullanarak kendimizi korumaya yönelik tedbirimizi alacağız ve ona göre müdahalemize başlayacağız inşallah. Tabii bombanın her türlü tehlikesi var. Yani ne kadar tedbir alırsak alalım mutlaka bir yerde açık olabilir. Yani bizim görevimiz sadece bomba imha etmek değil aslında. Aynı zamanda biz bombayı inceleme kısmımız da var. İnceleme yapıyoruz, rapor hazırlıyoruz ve bu raporu adli makamlara sunuyoruz. Bizim müdahaleler sırasında kullandığımız bomba imha robotumuz.
İsmi Çetin. Belli periyotlarda bizler kas hafızamızı güçlendirmek için eğitimler yapıyoruz. Bugün de o eğitimlerden biri. 7/24 göreve hazırız biz. Her zaman yani nasıl ki bir itfaiyeci yangın olmasını beklerken hazır bekler. Biz de o şekilde 7/24 bulunduğumuz ilde göreve hazır bekliyoruz. Tabii sadece bulunduğumuz ilde görev yapmıyoruz aslında biz. Bazen çevre illere yardıma takviye oluyoruz. Bazen Suriye görev gücüne, ki ben de gittim zamanında, Suriyelere aktif görevimiz var. Orada görev alıyoruz. Onun haricinde 2015-2016 yıllarında biliyorsunuz Hendek Barikat operasyonları, Çukur operasyonları olmuştu. O operasyonlara bizzat gittik. Birçok bomba gördük. Şehirleri bombadan arındırmak için orada görevimizi en iyi şekilde yaptık. Tabi bu süre zarfında orada 20 bombacıydık orada. 3 tane bomba uzmanı arkadaşımızı şehit verdik. Allah rahmet eylesin. Hepsi kahramanca görevini yaptı ve şehit oldu. Bizim işimiz evet çok riskli. Ben dediğim gibi ilk mesleğimin 4 yılı resmi ekiplerde çalışırken çok stresliydi o. Çünkü insanla uğraşıyorsun. Bence insanla uğraşılan meslekler çok zordur, streslidir. Ben de bu stresten kaçmak için aslında bombaya girdim. Bomba da riskli, evet. Bu riske karşı biz zaten gerekli eğitimlerimizi aldık. Ama ne kadar eğitim alırsak alalım, ne kadar iyi bombacı olursak olalım, risk mutlaka olacaktır. Bazen bize soruyorlar ya işte nasıl girersin böyle bir şeye, işte öleceğini veya işte gazi olacağını düşünmüyor musun? Evet düşünüyoruz ama ben normal polis de olsam, hatta polis olmayı bırakın başka bir şey yaptığımda da yine ölüm beni gelip bulacak. Ben tedbirimi alırım, takdir Rabbimizin. Şimdi hazırız. Eğitim amaçlı atışımızı yapacağız. Kontrollü patlama! Kontrollü patlama! Kontrollü patlama! Evet, atışımızı yaptık. Atış tam hedefinden vurdu. Evet, atışı güzel yapmış. Hedef tam vurduk zaten. Paramparça oldu hedef. Yani eğitim başarılı geçti.
Şöyle parçalanmış. Tamam, güzel çalışıyor. Şimdi şarjlarını yapalım. Tekrar kullanıma hazır bekletelim. Bizim bomba uzmanlığı için eğitimlerde gördüğümüz elektrik elektrik devrelerden de zamanla çalışmamız gerekiyor. Yaptığımız çalışmayı unutmamak için, yani el meleklerimiz gelişsin diye tekrar eğitimlerimiz günlük, haftalık devam ediyor. Yine burada yaptığımız olduğumuz bir düzenek var. Çok basit düzenek. Hani filmlerde görürüz ya, mavi kablo mu, kırmızı kablo mu veya beyaz kablo mu, farklı renkler değişebilir burada. İşte hangisini kesecek patlamaz gibi. Aslında rengin bir önemi yok. Rengin bir amacı yok. Burada kablonun nereye gittiği önemli. Örnek vereceğim. Gördüğünüz gibi kırmızı kesince patladı. Ama bu her zaman böyle olacak değil. Kablolara yer değiştirip o şekilde mavi de patlatabilir. Resmi ekiplere bilgi gitmiştir zaten. Resmi ekipler orada çevre güvenliği almışlardır ama biz yine de çevre güvenliği yeterince almamız lazım. Çünkü bombanın tesiri miktarına göre değişebiliyor. Olaya gittiğim sırada okuduğum belli başlı dualar var ama bir de içimden de geçiriyorum. Allah'ım eğer ölürsem beni şehitlik mertebesine yükselt diye. Her zaman tek kendini düşünemiyorsun. Sonuçta bıraktığımız bir ailemiz var, çocuğumuz var, ailemiz var. İnşallah diyoruz Rabbim onları da esirgesin, korusun bizden sonra. Olay yerine geldik. Bir siyah sırt çantası unutulmuş. İhbar bu şekilde. Şimdi koruyucu giysilerimi giyeceğim. Devamında hazırlama başlayacağız. Biz olaylara hızlı ivedi geliriz ama bir an önce olay yerine vardıktan sonra gayet panik yapmadan sakin bir şekilde işimize odaklanırız. Olaya giderken tabii koruyucu elbisemizi giyiyoruz. Tabii ne kadar elbisemiz korursa da belli yerde korumayacaktır. Aklımıza şunlar geliyor. Şimdi bize sorarlar ya siz korkmuyor musunuz? Evet korkuyoruz. Zaten korkmak zorundayız. Eğer korkmazsam ben tedbir almam. Tedbir almazsam zaten ilk gittiğim hatamda, ilk gittiğim olayımda canımdan olurum. O yüzden tedbirimizi alıyoruz. O şekilde gidiyoruz. Giderken tabii aklıma şu geliyor. Ya işte acaba bomba mıydı? Acaba bomba olabilir mi? Sonuçta kapalı bir kutu. Yani ben tam gittiğimde mi patlar? Saatli bomba mıdır? Yoksa uzaktan kumandalı mıdır? Bunları aklımızdan geçiriyoruz. Yani çok şey geçiyor aklımızdan o sırada. İşte çocuklarım acaba şu an ne yapıyor? Şu an bana burada bir şey olsa çocuklar ne yapacak? Nasıl karşılayacaklar bunu gibi aklımızdan geçiyor ama bunların hiçbiri işimizi yapmamıza engel değil. Biz yine işimizi aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz. Bizim teçhizatlarımız, kıyafetlerimiz her zaman arabada hazır bekler. Bataryaları, şarjları, pilleri her zaman hazırdır. Ve bu kontrolleri rutin olarak mutlaka yaparız. Her hafta veya her gün Her görevde mutlaka önceden bir hazırlık yapar. Göreve öyle geliriz. Elbisemiz yeterince koruyucu özelliğe sahiptir. Ayrıca kaskıyla beraber yaklaşık 40 kilogram. Yaptığımız bir müdahale sonrası, olay sonrası döndüğümüzde onun hazzı bambaşkadır. Şimdi ben resmi ekiplere çalışırken mesela suçüstü hırsızı çok yakaladım ben. O zaman tabii daha da çeviktik. 20 yaşında mesleğe başladım ben. Koşuyoruz canavar gibi. Hırsızlar ne kadar hızlı koşsa da benden hızlı koşamadılar. Hepsini yakaladım. Ve onun hazzı başkaydı gerçekten. Çünkü suçüstü bir hırsız alıyorsunuz, kaçtığını görüyorsunuz ve peşinden koşuyorsunuz. Bayağı bir koşuyorsunuz. O da yoruluyor, sen de yoruluyorsun ama ve sonunda yakalıyorsun. Bakıyorsun elinde, örnek veriyorum, araba teybi veya başka suç aletleri yakalıyorsunuz. Bunun hazzı çok güzeldi. Ama bombaya geçtikten sonra bu daha da bir üst seviyeye çıkmış oldu. Çünkü burada insanların malını değil, canını kurtarmış oluyorsunuz. İhbara geldiğimiz olay yeri biraz şehir dışında kalan bir yer. Normalde şu an kış mevsimindeyiz ve parkta oturulacak durum yoktur. Buna rağmen kim nasıl unuttu burada? Biraz şüphe arz ediyor aslında. Yani burada olması doğal değil bu çantanın. O yüzden bakalım, dolu da olabilir. Ona göre tedbirimizi alacağız. Bazen çevre illere yardıma takviye oluyoruz. Bazen Suriye görev gücüne, ki ben de gittim zamanında. Kuzenim bana sorardı hani oralara durumlar nasıl diye. Kuzenime anlatırdım ama anne babama ve eşime asla söylemezdim. Onlara durum burada iyi, ben iyi yerdeyim, rahat yerdeyim diye. Onları çünkü üzmek istemezdim, endişelendirmek istemezdim. Biz oraya gerçekten para içinde gitmedik. Biz oraya devletimizin bize ihtiyacı vardı. Gittik, görevimizi en iyi şekilde yaptığımızı düşünüyorum. Birçok bombaya müdahale ettik, birçok imhaları yaptık. Orada çalışırken mesela sorarlar bize, ya korkmadın mı hiç? Evet korktuk. Ama o korkuyu yenmek için ben şöyle bir şey geliştirdim mesela kendimce. Yunus sen buraya geldin, buradan öleceksin, sağ çıkamayacaksın. Bari görevini en iyi şekilde yap ki bir faydan dokunsun diye. Daha sonra görevimiz bitti bizim. Uçağa bindik, dedim ya burada ölmedim. Uçak düşünce herhalde öleceğiz dedim. O şekilde uçağa bindik, İstanbul'a dönüyoruz. Artık Atatürk Havalimanı'nın görünmeye başladı. İşte evler görünmeye başladı. Yok dedim ya, uçak düşmedi. Uçaktan indim, dedim oğlum artık Yunus burada ölürsen daha bahaneyi operasyondan bulma. Artık orada o şekilde bir anımız da var. Bir yerde bir bomba varsa bombayla birlikte ben yalnız giderim. Bizde bir slogan vardır, ölüme yalnız gidilir diye. İnşallah pakete gidip gereğini yapacağız. Bu saatten sonra artık koruyucumuz Rabbimiz.
Bu görevler sırasında Ozan arkadaşımı roket saldırısında şehit verdik. Sonrasında iki tane bomba uzmanımız daha şehit oldu. Salih Taç abim ve Erkan Başpehlivan. O gece kandil gecesiydi. Gündüzünde oruçluydu. Böyle ikindi vakitleriydi. Görevden geldi. Çok terlemişti. Oradan başka bir oruçlu olan devresi dedi ki devrem çok terledim. Çok susadım. Devresi dedi ki ya artık görev bitti ne olsa. İşte geç uzan dinlen. İftara az kaldı dedi. İkindi vakitleri. Tekrar bir görev çıktı onların bölümünde, onların sektöründe. Bir daha gittiler ve dönemediler. Orada ikisi de şehit oldu. Allah rahmet eylesin.
75-53 merkez tarım gerekli işlemi yapıyoruz tamam. Anlaşıldı.
Düşünsenize yani gündüz iki tane arkadaşınızı şehit vermişsiniz ve görev devam ediyor. Yani görev bitti değil. Devam ediyor. Orada ateş yaktık ve oturuyoruz hep beraber abilerimizle. Ben o zamanlar daha 3 yıllık bombacıyım.
Evet, şüpheli paketimize fünyemizi yerleştirdik. Dikkatli şekilde geri geldik. Şimdi hattımızı kontrolünü yaptık. Patlatmaya hazırız.
Orada otururken ben kalktım. Tabii hepimiz susuyoruz. Bir gece önceki neşemiz yoktur. Kalktım gittim. Dedim ben gidip bir yatsı namazını kılayım. Bir Kur'an-ı Kerim okuyayım. Bir de kandil gecesi. Kur'an-ı Kerim'i ilk açtığımda o zamanlar ezberimde yoktu bu bahsettiğim ayetimiz. Bakara Suresi 154. ayet. Ve hangi sayfada olduğunu bilmiyordum. Kur'an-ı Kerim'i ilk açtığımda, hani herhangi bir sayfasını açtığımda ilk gözümün çarptığı ayet buydu. Onlar diridirler fakat siz bilmezsiniz.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Şu anda etrafa son bir göz gezdirip herhangi bir canlı, bu sadece insan değil hayvan da olabilir. Bir hayvan da bazen gelebiliyor paketin başına. Baktık, kontrolümüzü yaptık, kimse yok. Birazdan patlamayı yapacağız. Hazırız. Kontrollü patlama! Kontrollü patlama! Kontrollü patlama!
Hayat bir rızıktır. Aldığımız nefes bir rızıktır. Her gün sabah uyanıyoruz ama uyanacağımız kesin değil. Biz de bu görevi yaparken aslında bomba uzmanı olarak her zaman ölüme hazırız. Hayatın bir nimet, aldığımız nefesin bir rızık olduğunu bilmeliyiz. Özellikle bizler olaya gittiğimizde bunu daha da iyi idrak ediyoruz ve hayatın bir nimet olduğunu anlıyoruz.
Evet, paketimiz boşmuş. Biz her ne kadar bomba varmışçasına müdahalemizi yaptık. Fakat boşmuş. Bu iyi bir haber.
Alın teri, helal kazanç, ne kadar hizmet verebildiğinle ölçülebilir bence. Alın teri bence budur. Bizler de görevimizi yaparak bence bu alın terini de yerine getiriyoruz. İyi ki de girmişim. İyi ki bu ailenin içerisindeyim. Her zaman söylüyorum. Bir daha dünyaya gelsem polis olurum ve mutlaka bomba uzmanı olmak için çaba gösteririm.